Et reyonuna bakıyoruz. Bu dana eti mi?
Evet, dana.
Bu dana etiymiş. Kilosu bu. Ben Uzo'yu buldum burada. Uzo'ya da bakalım bir fiyatlara. Bunlar Yunan rakısı. Biz de akşam kafaları çekelim diyoruz açıkçası. Yapacağız bunu. Şu domates salçası mı? Ne bu? Ahtapot.
Ahtapot, evet.
Ahtapot. Şimdi sabahın erken saatleri bir balıkçıdayız burada. Balık fiyatlarına da bir bakalım. Mesela bu hamsi olması lazım. 7 euro. Şöyle bir balık var 10 euro. Fiyatlar hep böyle bakın. 12 euro, 19 euro, 14, 14, 18 euro. Çeşit çeşit balıklar var. Herkese merhabalar. Yunanistan'da market alışverişi yapacağız. Fiyatları kontrol edeceğiz. Başlayalım. Akşama bir Yunan sofrası yapacağız. Rakı alacağız, meze alacağız. Marketin adı neydi?
Vasilopoulos.
Vasilopoulos.
Vasilopoulos, evet.
Ne biçim market adı bu ya? <laughs> Bu arada marketin hemen yanında böyle geri dönüşüm merkezi var. Plastik, metal ve cam atıklarınızı buraya atabiliyorsunuz. Onun karşılığında size depozito parası veriyorlar. Evet, sepetimizi aldık. Şimdi biz rakı ve meze alacağız buradan. Biraz da alışveriş yaparız. Pancar mı bu? Ne kadarmış? Ben fiyatı da merak ettim de.
1.29.
1.29. Alalım bir tane. Şöyle yapalım. Biz tek tek kendisini gösterelim. Dolmalık biber. Kabak. Limon. Şöyle küçük küçük havuçlar var. Geçiyoruz mantar. Meyveleri görüyorsunuz. Aha, Hindistan cevizi. Çilek. Şöyle elmalar. Deniz ürünlerini gösterelim. Şimdi meze bakacağız. Cacık var mı? Ama bir cacığa bakalım. Cacıki diye mi geçiyor şimdi bu? Şu. Cacıki. 2 euro. Başka ne var?
Başka yerden de alalım.
Bir et ürünlerine bakalım dedik. Burada sosisler var. Tavuk eti burada. Şöyle bir tavuk eti kilosu bu arkadaşlar. Bunlar da herhalde dana eti. Kilosu bu arkadaşlar. Şimdi köfte alıyoruz. Sanırım kilosu 12 euroydu. Biz 4 köfte karşılığı.
Su balığı.
Fiyatı neymiş onun? Fiyatı neydi onun?
Fiyatı 7.20.
7.20.
7.20.
Tamam.
Ben şu yağ fiyatlarına bakmak istiyorum ya. 2 litre yağ bu. Şöyle ton balıklarını gösterelim. Şimdi şöyle bir kova patlamış mısır mı? Ne bu? Şu bu fiyatı.
1.66, evet.
Tamam. Alkol fiyatlarına bakalım. Şaraplar ortalama 10 euro bandında böyle. 20 euro var. Aslında Yunanistan ekonomik krizinden sonra fiyatlar bir iki katına burada da çıkmış. Ama yine de evet bak o da kafa <laughs> sallıyor. Öyleymiş yani. Peki devam edelim.
Cacık.
Sucuk mu?
Sucuk istiyor musun?
Sucuk alalım. Cacık alalım.
Tamam, onları başka yerden alacağız.
Şöyle bir içki fiyatlarına bakıyoruz ve elveda mı diyoruz? <laughs> Ama yani bana göre hala uygun ya. Hani ülkemizde olmayan şeyler de var burada. Biz sadece hani bazı markaları biliyoruz açıkçası ama ya bana hala uygun geliyor ya, bilmiyorum ya. Şöyle altılı bir bira. 6 euro falan alırsanız. Sardalya mı? Yok ya, sardalya ben sevmem.
O zaman bir de sucuk falan alalım bizim dükkanın marketinden.
Tamam. Ben şöyle bir fiyatları da göstereyim de. Kedi maması bunlar. Bunlar kedi maması. Temizlik malzemeleri fiyatlarına da bir bakalım.
Sucukları alırsın.
Ya öderim ben de, sorun değil ya. Dur şunlara da bir bakayım. Ya fiyat göstermeye çalışıyorum da insanlara. Bir markete daha giriş yapacağız. Burada da alamadıklarımızı alacağız. Başlayalım bakalım.
Bir de buraya bakalım. Burada mesela ahtapot var. 18 euro kilosu. Yine burada 18 euro kilosu. 15 euro. Şu 90 euroymuş. Şu balık. Ama diğerlerine bakın 10 euro. 16 euro. 18 euro. 18 euro. Şu 22 euro sanırım. 18 euro. Yani genelde 10 ile 20 euro arasında balıkların kilosu. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen bayağı da kalabalık. İnsanlar da sabah sabah alışveriş yapıyorlar şu anda. Şimdi burada bir manav var. Fiyatları bir tek tek göstermek istiyorum size. Burada bir süpermarket var. Onun fiyatlarını ben size göstereyim. Şunu ilk kez gördüm yalnız. Bu kadar küçük düşünmüyordum yani.
Donmuş gıdalar da bir bakalım. Kahvaltımız bu. Poğaça gibi şeyler. Şu tarçınlı bir tatlı bizde de var. Çay istedik. Bunların hepsi 3,5 euro tuttu ve çok insancıllar. Bir bardakta su beleşe verdiler. Yalnız peynirli poğaçaları gerçekten çok güzel. Ben kahvaltımı da yaptım. Gerçekten de ayıldım. Şu anda daha işlek olmaya başladı. Sahilden iki sokak arka tarafına şu anda geldim. Yavaş yavaş milletin alışverişleri, işte postaneye, bankaya gidişleri de başladı. Alışveriş demişken artık Avrupa'daki alışverişler hiç gözünüzü korkutmasın. Yani ben burada fiyatlara bakıyorum. Çorap 2 euro. Yani aynısı bizde de var mesela. Kısacası şimdiden söyleyebilirim. Dedeağaç tarafında yapacağınız alışverişler çok da cebinizi sarsmayacak. Aynı Türkiye'deki gibi fiyatlar. Şimdi ben böyle market fiyatlarını çekiyorum. Yani insanlar bazen böyle garip garip bakıyorlar. Yani bir insan neden herhalde fiyatları çeker diye. Ama biz çok merak ediyoruz işte. Yine böyle geçerken fiyatları göstereyim size. Neden bu kadar çok bu sefer fiyatları gösterdim bu videoda? Çünkü Türkiye'den buraya gelen insanların çoğu alışverişlerini burada yapıyorlar. Arabalarına dolduruyorlar ve götürüyorlar. Dolayısıyla alım gücümüze göre bizi de çok sarsmıyor Dedeağaç'taki fiyatlar. Şimdi arkadaş menüyü getirdi. Şöyle kısaca fiyatları da kontrol edelim ve dikkat ederseniz mesela bakın ne yazmış? Fener balığı tava. Bayağı Türkçe yazıyor burada menüde. Evet, Dedeağaç'a gerçekten de Türkler çok geliyor. Yunanlar bunun farkında. O yüzden çoğu yerde artık böyle Türkçe görmek mümkün. Şimdi ben başlangıç olarak böyle kalamar tava söyledim bir tane. Bu da tekir tava. Bu da şimdi caciki diyeceğim olmayacak. Bu da cacık arkadaşlar. Evet, yoğurt, sarımsak ve salata. Şöyle bir masa.